Nihan karakteri giriyor devreye. İşin ilginçleştiği yer burası bence. Hande Soral oynuyor, o da bir gassal.
Evet, bu çok önemli bir detay.
Kaynak onu sadece hani toplumsal normlara kafa tutan güçlü bir kadın olarak görmüyor, aynı zamanda Bâkî'nin dünyasını, o mesleğin ağırlığını anlayabilen nadir insanlardan biri olarak tanımlıyor.
Bu çok kritik çünkü Bâkî'nin dünyasını anlamak kolay değil.
Peki analiz bu iki özelliğin, yani Nihan'ın gücü ve anlayışının ilişkilerinde nasıl bir etki yarattığına dair bir şeyler söylüyor mu?
Evet, tam da oraya odaklanıyor. Nihan'ın gelişi diziye farklı bir enerji katıyor diyor. Çünkü Bâkî'nin dünyasını dışarıdan bakmıyor, içeriden anlıyor.
Anladım.
Kaynağın tespiti şu, aralarındaki bağ başlangıçta klasik bir romantizm gibi değil. Daha çok böyle paylaşılan ağır bir sır, mesleklerinin getirdiği o garip anlayış üzerine kurulu. Bu da analize göre önemli bir soru doğuruyor.